Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere yapay zeka ile seslendirme nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğim. Bunun için aslında birkaç yöntem var. Birincisi, direkt olaraktan videonuza entegre etmek istiyorsanız CapCut'ı kullanabilirsiniz. Yani bir video üzerine atıyorum ki işte bir metin var. Metini seslendirsin. Ben onu hızlıca hani videoda olduğu yerlere oturtayım gibi bir şey istiyorsanız kesinlikle bu CapCut olabilir. Bakın mesela buraya geldim. New Project dedim. İşte bir video import ettim varsayın. Şu anda elimde bir video yok. Buradan gelip text kısmına bakın. Pardon. Tamam, doğru. Doğru doğru demişim. Text kısmına gelip sonrasında bakın buraya bir şey yazdınız. Text to speech var. Burada sesleri
Default text.
Default text.
dinleyebiliyorsunuz. Sonrasında bunu Start Reading dediğinizde bakın bu size oluşturuyor ve buraya sesi veriyor.
Default. Default text.
Ama diyelim ki siz böyle istemiyorsunuz. Direkt olaraktan bir seslendirme ihtiyacınız var. Bunu yapabileceğiniz birkaç yer daha var. Birincisi Eleven Labs. Yani kesinlikle Eleven Labs'i, hatta diğerlerini boş verin, Eleven Labs'i kullanın. Yani bakın burada benim <laughs> öncesinde kullandıklarım var. Mesela bakın şöyle.
Eighth day. As a team, we began searching for solutions to repair the malfunction in our exploration vehicle.
Gibi gibi. Yani bak, peki bunu nasıl yapıyoruz? Eleven Labs'e geldiniz. Speech kısmına geldiniz. Buraya bakın, öncesinde kaydettiğiniz sesleri burada görebilirsiniz. Buradaki seslerle kendi sesinizi başka bir şeyle konuşturtabilirsiniz. Veyahut da Eleven Labs'e girersiniz. Bu kısmı değil ama şöyle kapatalım. Dur, Eleven Labs'in kendisine girelim. Hop, şöyle. Böyle yaptık. Burada otomatik sesleri seçen, otomatik sesleri buradan seçiyormuşuz. Tamam. Değişmiş biraz arayüzü. Mesela Alice, işte atıyorum ki ne desin işte TechMan kanalına abone olalım desin. Ya bu yabancı olduğu için okumakta zorlanacak. Böyle düzgün okumayacak.
TechMan kanalına abone olalım.
Böyle daha böyle bir tam oturmuyor ama bunların Türkiye versiyonları da olması lazım. Hatta hemen geliyorum. Bir tane Türkiye versiyonu olan vardı. Onu bulup geleyim. Şu an aklıma gelmedi ismi. Evet, bu site Natural Readers adlı site. Bakın buraya change dedim. English UK seçtim. Buradan Turkish'i bulmam lazım. Turkish'i buldum. Bakın Ahmet var. Biraz zor yükleniyor şu an, internetim kötü sanırım. Ve iki kişi daha var. Ancak Böyle biraz zor yükleniyor şu anda. Mesela TechMan kanalına abone olalım yazdım ben buraya. Tabii göremiyorsunuz ama oluşturmasını isteyelim. İnternetimden dolayı, internet bağlantım kopmuş.
TechMan kanalına abone olalım.
Bu her zaman duyduğunuz Türkçe yapay zeka seslerindeki abimiz. Bakın bu da hanımefendi.
TechMan kanalına abone olalım.
Bu da var.
TechMan kanalına abone olalım.
Bunlar zaten çok duyduğumuz yapay zeka Türkçe seslendirme sesleri. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.